Konya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü işbirliği ile Konya Çini Sempozyumu düzenleniyor.
Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Taşbina Kültür Sanat'ta düzenlenen sempozyum öncesinde Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü öğretim elemanları ve öğrencileri tarafından hazırlanan Selçuk'tan Çiniler sergisi açıldı. Sempozyumun açılışında konuşan Konya Müzeler Müdürü Ömer Faruk Türkan, Konya'nın tarihteki önemine vurgu yaparak şehre özgü bir işe imza attıklarını söyledi.
Konya deyince aklımıza Çini geliyor. Yani bu topraklar o kadar özel ki e, konum itibariyle e, hani ben şöyle bir benzetme yapıyorum. E, bereketli hilal Mezopotamya'yı temsil ediyorsa e, Konya'da
Mimarlar Odası Konya Şube Başkanı Ahmet Övet de Konya'yı başkent yapan Selçuklu iradesinin kentleşme geleneğinde önemli yer tutan dini ve kamusal yapılarda göze çarpan Çini'nin sadece yapı süsleme sanatı olmadığını belirtti.
Hem kültürel mirasımızın layıkıyla korunmasında hem de geleneksel süsleme sanatlarımızın modern mimaride anlamlı şekilde kullanılmasına hizmet edecek böyle bir amaç için Mimarlar Odası Konya Şubesi olarak görev almaktan çekinmeyeceğimizi buradan ifade etmek isterim.
Konya Büyükşehir Belediyesi Müzeler Şube Müdürü Coşkun Bilgili ise böyle bir programa ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduklarını dile getirdi.
Bundan sonraki süreçlerde hem akademik hem atölye hem uygulamasıyla beraber de Çini Sempozyumu'nun bütün yönleriyle şehre, ülkeye ve bilim dünyasına faydalı olacağını, katkılar sunacağını düşünüyorum.
Sempozyum on yedi Mayıs Cumartesi günü Karatay Medresesi Çini Eserler Müzesi'nde düzenlenecek teknik gezi ile sona erecek.